Birinci taş, ikinci taş. Allah belanı versin. Amına kodumu piçi. Sabahtan beri yanıma çıktı lan. Sıkıntı yok. Yelda. Yelda. Ben bunu öldürene kadar burada. Ama nasıl kuşu? Dur kuşu değiştireyim bir saniye.
Ya susar mısın ya?
Bir saniye.
Sen yayında nargile mi içiyorsun?
Allah aşkına sus ya.
Bazukayı var ya oyunda senin kafana vuracağım.
Kuşu bir şey diyeyim bir saniye kardeşlerim. Balkonda da bir iki tane kuş kardıydı galiba. Onları da bir alayım ben.
Allah aşkına sus İslam ya.
Boğazında kalsın.
Ben bilgisayarı kapatıyorum.
O sipsi var ya o sipsi.
Tamam şimdi hemen.
Evde nargile yaktıracak mı?
Beyler.
O nargileden niye duman çıkmıyor lan?
Kanka ben de anlamadım. Sorunu çözemedik hala. Başta çıkıyor sonra trip atıyor çıkmıyor da. Şimdi abi şifreyi veriyorum.
Şifreyi versen de önce
Yanlış yaptın. Onu yanlış. Ya amına o kasayı o zaman niye şey ettik ki? Ya daha tamam iddiaya girdik. Lafı ağızdan bir kez çıkar. Ben delikanlı bir adam. Ben kaybettiysem veririm. Götümü bile teslim ederim. Sıkıntı yok. Şimdi şey. Gökhan. Bu şey bak şunu bana yardım etmen lazım bak gel. Beyler. Bunu kameraya yakınlaştırmam lazım dur. Dur göstereyim onu. Bak.
Hayır. Kasayı böyle çevirsene. Renler kuzey yönüne doğru bakacak şekilde.
Ya oğlum mutant mısın, mal mısın, manyak mı mısın? Oğlum böyle işleri ne var? Ananı sikeyim. Ya gerizekalı! <laughs> Sen be beynini sikeyim ya. Ya oğlum ya. Yetim yetti amına.
Lan canını yediğim sen sohbet muhabbet iste abim senin gibi adamın 7/24 emrinde. İyi yayınlar.
Eyvallah, eyvallah Sincor abicim cansın. Ha drop girdi baksana. Drop girmeseydi kesin öldürmüştüm onu. Hiç filmi çekeke duymadım ha. Neyse en azından 33. oldu. Geri zekalı. Neyse akşam görüşeceğim onlara. Kardeşlerim.
Savaşta. Ya. Klip çekiyor. Daha sonra bak ben atıyorum vuruyorum ya geliyor. Sonra Fener'le sikeceğim belanı. Çıkıyor tekrar attım.
Hepinize güveniyorum. Hepinize inanıyorum. Bu savaşta elinizden geleni değil, elinizde olanı yapmanızı istiyorum.
Haydi ya, haydi ya.
Biliyorum. Hepinizin içinde bir savaşçı ruhu var. Ve bırakın içindeki ruhunuz dışarı çıksın.
Bu yayını kapatsa ebesini sikeceğim onu.
Yok etsin. Haydi aslanlar.
Hasan.
Hasan! Şaka mısın sen?
Efendim. İstem abi hayır.
Şaka mısın sen? Şaka mısın sen?
Hayır.
Şaka mısın sen?
Hayır.
Ne yapıyorsun?
Dinle. Dinle.
Senin var ya bak bugün 3 ay daha banyosun ananı hesabını amına koydurmazsam adım İslam değil, tamam mı?
Dinle. Dinle.
Senin amına ızdırabını sikeceğim oğlum.
Dinle. İslam abi.
Seninle görüşeceğiz.
Dinle bak. Dinle.
Seninle görüşeceğiz. Seninle görüşeceğiz, tamam mı?
Dinle bir İslam abi. İslam abi ne olursun dinle.
Ben galiba 3 ay ban. Aa 5'e atıyorum.
Dinle İslam abi dinle.
5 ay atıyorum. Bak 5 ay atıyorum.
İslam abi özür dilerim yapma ne olur.
Bak bak. Bak mesaj attırıyorum bak. Bak telefon nerede mesaj attırıyorum.
İslam hayır. Hayır atma. Atma ne olur.
Atmayan herhalde orospu çocuğu.
Hayır.
Aa telefon.
İslam abi.
Aa tamam.
Atma atma. 3 ay bayrağı atma.
Mesaj nerede? Telefon nerede? Telefon nerede? Telefon nerede? Amına koyacağım şimdi bek.
İslam abi yapma bak ne olursun. İslam abi dinle.
Bak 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 bekle.
Ben kendi amma koyarım.
PUBG.
Yapma ne olursun bak. 3 ay çok.
Nerede? Bak. Ananı sikeyim. Uuu. Ha bunun adını alsana. Ha bunun adını al. Bu amın oğlunun adını al dursun şöyle. Kendini göstermeye çalışırken öldü. Ah! UMP Showtime. Güzel.
Evet.
Abi güzel oldu. Abi çok güzel oldu. Enerji keyfisi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kill you. Good kill you. No, bal mı? He, demin de vurdum amına. Ananı, avradını, soyunu, sopunu, dayını, Facebook'taki arkadaş isteklerini, onları bağlaşanlar, onları zincirleme takip edenler. Aaaa! Yok, aslan mı? Mehmet mi? Aa, siktir şimdi. Kaybol. Kaybol şuradan. Lan kaybol şuradan. Lan nasıl vermiyor? Yok 4000 tane mermi attım. 4000 tane mermi attım. Nasıl siktir şuna?
Şu ateşi.
Allah'ım ben ona kapaydım. Tamam işte. Aslında atabilirdim. Ama uyuyakaldım. Gerçekten uyuyakaldım. Uyuyakalmasaydım bu yayını yapardım. Ama şu parmağı gördün mü? Normalde 4 santim olması gerekirken şu an 6. Motor çalışmıyor. Türkçü sözüm çalışayım dur.
Lan oğlum amına koyayım.
Çarpma, çarpma.
Lan oğlum amına koyayım, ittibatı kaybet. Ya hepinizi sikeyim. Oha!